Merhaba sayın izleyiciler. Ben Profesör Doktor Duran Berker Cemil. Bugün sizler için boyun egzersizleri serisinin üçüncü videosunu hazırladım. Boyun bölgesi germe egzersizleri ile devam edeceğiz. Lütfen bu egzersizleri boynunuzu zorlamadan eklemlerinizin izin verdiği kadar yapınız. Boyun eklemlerinizi normal hareket aralığından daha fazla zorlamanız da boyunda ağrıya ve hasarlanmaya yol açabileceği için istemediğimiz bir durumdur. Sizler için birinci hareket önerim dik otururken sol elinizle başınızı sol omzunuza doğru çekmeniz olacak. Bu şekilde beş on saniye durulacak. Sonra başınızı dik konuma getireceksiniz. Aynı işlemi sağ taraf için de yapacaksınız. İkinci hareketimizde ise dik otururken eller başın arka tarafında kenetlenecek, başınızı öne doğru ittirecek ve başınızı gereceksiniz. Bu şekilde beş on saniye durmalısınız. Üçüncü hareketimizde başı her iki el ile çene altından arkaya doğru ittirerek ön boyun kaslarınızın gerilmesini sağlayacağız. Bu şekilde beş on saniye durulacak. Dördüncü hareketimizde başımızı sola doğru çevireceğiz ve sol elimiz ile başımızı sola doğru ittirerek boynumuzu gereceğiz. Bu şekilde beş on saniye durulmalı. Sonra aynı işlem diğer tarafta tekrar edilecek. Lütfen bu egzersizleri günde üç defa en az beşer kez tekrar ediniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu video sizleri bilgilendirmek, uyarmak, korumak ve en değerli varlığınız olan sağlığınızın değerini anlatmak amacıyla hazırlanmıştır. Problemleriniz için lütfen doktorunuza başvurunuz. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.